Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram yüz filtreleri ikinciyi deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Yeni filtreler gelmiş mi? O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Çok komik. <laughs>
Merhaba Gürkan Yalçın. Gel sana da deneyeyim. Ağzını aç bakayım. Hayır.
Sana da yapayım gel. Allah'ım çok komik. İkimiz oluyor mu? Wow. Ben de yapayım. Kapat ağzını. Sıra bana gel. Komik ya. Sen de deneyim gel. <laughs> Oha. <laughs> Arkadaşlar Instagram yüz filtreleri bitti. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atıp da bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.